Mal bende, yola çıkıyorum.
Hedef araç göründü. Kontrol noktasına doğru ilerliyor.
Anlaşıldı.
Allah kahretsin, çevirme var.
Halledeceğiz.
Hazır olun.
Ne yapıyor bu?
Merkez kontrol noktasından kaçıyor.
Helal lan Ufuk.
Araç görünürde yok komiserim.
Kaçtı herif ya.
Buraya kadarmış. Dönüyoruz.
Korhan'ı sıkı takibe alın. Büyük patron kimse bir an önce enseleyin.
Bizi ele vermiş. Ne yapıyorsunuz? Durun, yapmayın.
Ne yaparsan yap.
Merak etme, ben halledeceğim.
İlk şüphelimiz belli oldu.
Narkotik soruşturması bir anda cinayet soruşturmasıyla birleşti.
Şahıs tren yoluna girdi.
Gördüm başkomiserim. Orada iki vagonun arasında.
İn aşağı.
Ne oluyor ya?
İn dedim.
Geç.
Aç bakayım nereye sakladın malı.
Ne malı komiserim?
İşkillendi Korhan. Tedbiren sevkiyatı değiştirdi.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.